Ay. Geçmiş olsun hissedenler varsa eğer. Evet olmuş. beş nokta iki büyüklüğünde hem de. Efendim çok büyük geçmişler olsun. Çok çok büyük geçmişler olsun. Bingöl'de deprem olmuş galiba, o yüzden internet yavaş. Bir şey söyleyeceğim. Az buz da değil yani beş nokta iki bu arada. Ne alemde şu anda? Bingöl'de, Bingöl'de olmuş. Hisseden var mı çevrelerinden? <clears throat> beş nokta iki olarak gördüm ama ben. Allah'ım sen koru ya Rabbim. İyi mi ki herkes acaba? İnşallah herkes iyidir ya. Bir sıkıntı yoktur umarım. <clears throat> Ayşenurcuğum hoş geldin, hoş geldin. Sefalar getirin. Okuyacağım abonelikleri de. Çok büyük geçmişler olsun. Ne zaman olmuş? Dur şöyle. Şuradan görürüz herhalde diye tahmin ediyorum ama. Dur şuradan bakalım. Bekleyin. Kandilli'nin direkt sitesinden bakalım da. <clears throat> Bunlar bu arada buradaki şeylere takılmayın. Bazıları artçı, hani hiç hissetmeyeceğiniz etmeyeceğiniz bazı depremler. Şu an ben Bingöl'ü göremiyorum ama. Kaç dakika oldu olalı? Benim şu an internetimde hiçbir sıkıntı yok bu arada. Hiçbir sıkıntı yok. Merkez üssü Bingöl mü peki acaba? Kuşbayırı Karakoçan. Merkez üssü Elazığ bunun. Bakınız burası tam. Değil mi? <clears throat> Çok mu sallandık? Annesinin kızı geçmiş olsun. Hepinize çok büyük geçmiş olsun. Bir problem var mı peki? Bir Twitter'a bakalım dur. Twitter'a girelim. Çok büyük geçmişler olsun. Allah beterinden saklasın. Yani deprem bizim ülkemizin çok ciddi bir gerçeği. Çünkü biz deprem e, kuşağında bulunan bir ülkeyiz.
Yani, üf. Mansur Yavaş falan da Bingöl diye geçmiş ama Elazığ olarak gözüküyor yani şeyde. Dur bakalım. Bakın Elazığ olarak gündeme girmiş zaten. Ah, yani <clears throat> Türkiye'de depremle alakalı çok ciddi önlemlerin alınması gerekiyor. Çok çok büyük, çok köklü değişikliklerin yapılması gerekiyor. Özellikle binalarla alakalı. Ama işte bir türlü yapamıyoruz. Umarım can kaybı yoktur. Yani tek dileğim o şu anda. Müteahhitler sonra tabii ki de yani bir de ben şimdi en çok tabii ki de herkes haliyle büyük bir çoğunluğunuz da İstanbul'da yaşıyorsunuz. Aslında herkesin e, eminim ki düşündüğü şey de benim düşündüğüme yakındır. E, yani İstanbul'da olabilecek herhangi bir depremde nasıl, yani neler yaşayacağız ben tahmin bile etmek istemiyorum. Ee, bir de şu, şu açıdan da düşünmek lazım. Şu an İstanbul'da hem çok büyük bir çarpık yapılaşma var. Yıllar içerisinde nüfus artışından kaynaklı olarak e, hem aynı zamanda binalar ne kadar güvenilir belli değil. Tabii ki de deprem yönetmeliğine göre yapılıyor binalar ediyorlar ama o yönetmeliklere göre yapılan binalar da ne kadar iyi denetleniyor, denetlenmiyor. E, bunlar da bilinmiyor ve biliyorsunuz ki özellikle böyle Kadıköy tarafları, Moda tarafları, Ee, ya Kadıköy dediğimiz bölge mesela çok çok eski yerleşim yeri olduğu için mesela orada şey bulamıyorsunuz hani e, otuz yıl altı bina bulmak mesela yeni falan bina bulmak çok çok nadir rastlanılan bir şey. <clears throat> Ve İstanbul şöyle düşünün, İstanbul Türkiye'nin her konuda ana merkezi. Yani bu ticari olarak da ana merkezi, e, aslında bakmayın her ne kadar buna inanılmıyorsa da turizm olarak da e, yedi yirmi dört olarak e, yurt dışından turist çeken bir şehirden bahsediyoruz. Sırf Boğaz'ı görmek için, sırf Anadolu'dan Avrupa'ya geçiyoruz ho falan e, muhabbetine gelen insanlar bile var İstanbul'a. İşte Boğaz'ı göreyim edeyim diye şey pek çok konuda çok ciddi etkiler olacak İstanbul depreminin. Bilemiyorum Altan. Bilemiyorum değil aslında, biliyorum. Herkes biliyor e, cevabının ne yapılması gerektiğinin ama e, bir türlü yapılamıyor. <clears throat> Evet evet, kentsel dönüşüm falan bildiğim kadarıyla Kadıköy taraflarında yok öyle şeyler. Yanlış biliyor da olabilirim. Dediğim gibi ben İstanbullu değilim. <clears throat> Mesela deprem benim çok büyük bir fobim yani. Öyle böyle bir fobim değil hem de. Ee, ben deprem oldu mu evdeki her şeyi bırakıp kaçar giderim. Benim öyle kötü bir huyum var. Ya ciddi ciddi bu konuda böyle panik atak gibi bir şeyim var yani. Tahammül bile edemiyorum. Dayanam bak bazen hatta yasaklı kelime yapıyorum çünkü ben dayanamıyorum. Anında kalbim çok hızlı çarpmaya başlıyor. Deprem adı, deprem adını duyduğum gibi. <clears throat> Twitch kaynaklı efendim. Bu donma Twitch kaynaklı ne yazık ki. E, donmalar oluyorsa lütfen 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 e, kusurlarıma bakmayınız. Benden kaynaklı değil, Twitch'ten kaynaklı. Umarım düzelir. Eğer ki düzelmezse baktık gibi otuz dakikaya falan düzelmiyor. Olmadı kapatıp ben size gece açarım yayın, olur mu? <clears throat> Böyle Bilal İstanbul'a taşındı ya. Bilal İstanbul'a taşındı. Ya İstanbul'un pek çok konuda eksikliği var. Çünkü dediğim gibi yani ülkedeki eğer ki tek bir şehre e, her konuda yatırım yaparsan, bütün e, ticaretini oraya aktarırsan, e, bütün ne bileyim işte çalışma koşullarını orada sağlarsan, bütün büyük imkanları o tarafta sağlarsan eğer, insanlar haliyle ne yaparlar? Daha küçük şehirlerden ya da köyden imkanların daha yüksek olduğu şehire gelirler. Şimdi anormal zaten böyle bir şeyden bahsediyoruz hani. Sürekli göç alıyor, anladın mı? Sürekli göç alıyor ve çok büyük göç alıyor. Sadece Türkiye'den de değil, dünyadan da göç alan bir şehir aynı zamanda İstanbul. E nüfus arttıkça ne yapıyorsun? E nereye yerleştireceğiz mesela? Askerde mesela en çok dönen muhabbet vardır ya. Hatta şey yaparlar işte. Lan yemekhaneyi de işte gidelim yatak atalım buraya iki yüz elli tane. iki yüz elli tane adam yan yana gelsin burada yatsın uyusun yaparlar ya. <clears throat> İstanbul'daki durum da aslında bakma yani kocaman bir e, askeriye gibi düşün yani İstanbul'u şu anda. Diyorlar ki mesela ulan bu kadar insan gelmiş, e ne yapacağız? Nerede oturtturacağız biz bunları? Dik abi şuraya bir yere gökdeleni. Gökdelende yaşasınlar, bu kadar insan oluyorsun. Sürekli yapı yapıldığı için de işte diyorum ya, o yüzden denetim ne alemdedir? Ondan da emin olamıyorsun yani. Bu kadar büyük ve karmaşık bir şehrin depreme bu kadar hazırlıksız olması bazı üçüncü dünya ülkelerinde bile olmaz. Üçüncü dünya ülkelerinde olur. Kavabunga. Bir de çok beton artık. Gerçekten hani İstanbul anormal beton. Geçen gün şeyi izliyorum. Bak yüklemişler. YouTube'a baştan sona yüklemişler, tamam mı? Allah'ım ya Rabbim. Yani böyle insan içinden şey oluyor ya. Ne ara oluyorsun. Şimdi bak izleyince anlayacaksınız zaten. Eurovision iki bin dördün full versiyonu YouTube'a yüklenmiş birkaç sene önce. Ben de şey diye arattım. Dedim ki ya acaba hani Türkiye'de yapılan Eurovision'un full bir versiyonu var mı? YouTube'da, YouTube'da ya da herhangi bir yerde. Araştırırken ederken buldum.
Size sadece ilk on dakikasını bir izleteceğim. Tanıtımların, manıtımların, bir şeylerin ve şöyle söyleyeyim, tanıtımlar şöyle çekiliyor bu arada. Ee, tamamen ee, hani Türkiye'nin dört bir tarafından çekiliyor tanıtımlar ve gerçek görüntüler kullanıyor. Birkaç animasyonun eklenmesi harici.